Bu projede. E, elimizde menümüzde bugün Nansen projesi var. Aslında bu Nansen projesini yani bir, bir yıldır kriptodaysanız mutlaka duymuşsunuzdur. Birkaç proje e, için biz bu, bu burayı kullanmıştık. Cüzdanımızı sivil değiliz kardeşim insanız falan demek için, yanlış hatırlamıyorsam o proje bu proje ise eğer şayet <laughs> ki büyük ihtimalle öyle olmalı. Ama bazen yanlış da hatırlayabilirim. Her neyse, şimdi bu proje nedir diye şöyle bir bakalım hemen. Twitter'larından başlayalım. Bunların arkadaşlar yaptığı şey işte yapay zeka analitik platformu. Ee, üç yüz otuz K falan takipçisi var. Ama bizim için değerli olan yer neresi? Her zaman baktığımız alanımız. Evet, CryptoRank. Uzun zamandır böyle güzel, e, ben şöyle derim genelde taşşaklı bir e, <laughs> şeylere özellikle bastırdığım e, yatırım almış projeler çok rastlamıyoruz fark ettiyseniz. Gayet güzel bir yatırım almış. Şöyle baktığınızda hani listede olmayan yok gibi falan. E, burada yine Coinbase falan e, ana lider e, sponsorlardan biri gibi duruyor. İşte Twitter skoru falan yazıyor burada. Her neyse. E, bunlar da yakın zamanda ne başlattılar arkadaşlar? Evet, puan toplama sezonu başlattılar. CryptoRank'ta da burada anlatıyor. E, fakat öyle çok hemen havalara uçmayın çünkü bazı e, problemler var. Ne var? Bakın, evet, gerçek parayla buraya stake ettiğinizde de puan kazanıyorsunuz. Elbette ki balinalar uçarak kaçarak bizden, e, senden, benden, canım kardeşim daha fazla airdrop alacak yarın öbür gün. Ha, sen de bir balinasındır, senin de paran vardır. Artık projeyi araştırırsın, duruma göre bakarsın. Onaylı bir airdrop kampanyası başlatmışlar. Daha yeni henüz başladı. Maliyeti iki dolar falan diyor. Herhalde öyledir. Galiba çok da yani dolar iki dolar harcanacak ne vardı onu da hatırlamıyorum ama ben birkaç görevi yaptım. Şimdi size onu göstereceğim. on beş dakikada da bitirirsin, bitirirsiniz. on beş yirmi dakikada da bitirirsiniz demiş.